Merhaba, ben yakupbaba.com'dan Resul Tanrıkulu. Bugün neredeyiz? Bugün İstanbul Eminönü'ndeki mağazamızdayız. Şöyle göstereyim sizlere mağazamızı. Şöyle buradaki mağazamız 5 katlı bir bina olmakta. Her katta ayrı ayrı bijuteri aksesuarları mevcut. Onları sizlere kat kat tanıtacağım bugün. Onları bir şekilde burada görmüş olacaksınız. Bijuteriyi çok soranlar oldu. Kısa bir zaman içinde Trendyol'a da yükledik ve aynı zamanda bijuteri üzerinde de franchising ve bayilik vermekteyiz. 3-4 tane isimle, farklı farklı isimlerle, konseptlerle bijuteri teklifimizi alabilirsiniz mağazanızı bulduktan sonra. Şöyle mağazanın hemen girişinden başlamak istiyorum. Hemen böyle güncel ürünleri biz devamlı tanıtıyoruz. Devamlı ön planda tutuyoruz mağazalarımızda. Şöyle maskeler, işte dezenfektanlar, maske tutacakları. Hemen kış olduğu için burada eldivenleri görüyoruz. Deri eldivenler. Şöyle, yani bizden franchising ya da bayilik aldığınız zaman ne oluyor? Biz size böyle güncel bir şekilde mağazanızı arka planda sizlere destek, yani bilgi kataraktan destek veriyoruz. Şöyle devam ediyorum. Bunlar deri cüzdanlar. Yazı kışı olmadığı için hemen kapının önünde görebiliyoruz. Şu şekilde devam ediyorum. Şöyle genel itibariyle bir içeriye alayım sizlere. Hemen sol tarafa geliyorum. Şu şekilde görebilirsiniz. Eldivenler, patikler. Şurada hemen erkek reyonunu görebilirsiniz. Burası perakende satış olduğu için üst katta toptanlar oluyor. Şöyle devam ediyorum. Şurada bayan saatleri. Bunlar kayışlı. Kayışları, kordonları çok harikadır. Şöyle bir tanesini elime alıp göstermek istiyorum. Şu şekilde devam ediyorum. Yani şöyle kendi ithalatımız olduğu için ürünlerin çoğu şöyle bizim markamızı da saatin içinde görebilirsiniz. MD Moda Grup, Moda Aksesuar Bijuteri'de. Şöyle devam ediyorum. Bunları zaten üst katta detaylı bir şekilde sizlere göstereceğim. Burada zirkonyum küpeler, zirkon küpeler, kolyeler, setler hepsi üst katta mevcut. Şu şekilde devam ediyorum. Şurada bunlar doğal taş bileklikler, sedefler. Şöyle bu da ben. <laughs> Şöyle sedef bunlar hepsi. Şöyle kırık sedefler var burada. Devam ediyoruz. Şöyle set kolyeler. Üst tarafların yüksek elimizin yetişmediği yerlerde şu şekilde çanta desteğiyle harika çanta modellerini koyuyoruz.
Şöyle üst kata doğru. Küpeleri üst katta sizlere zaten tanıtacağım. Şöyle zirkon bileklikler kararma solma renk değişimi yapmaz. Şimdi mağazamızın birinci katını sizlere tanıtmış bulunmaktayım. Şöyle üst katta görüşmek üzere.